Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, Sultanın Günlüğü'ne. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben de iyiyim Allah'a çok şükür. İftara e, patatesli tavuk göğsünden fırında tepsi diyor arkadaşlar biz buna. Onu yapacağım. Tarifini göstereyim size. Malzemelerimi göstereyim. Şurada kırmızı toz biber var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı. Şurada kimyonumuz var. Bir tatlı kaşığı. Şurada pul biberimiz var. Arkadaşlar bu bir çorba kaşığı. Bu fazla koydum onu. Şurada karabiberimiz var. Bir tatlı kaşığı. Şurada da tuzumuz var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı. Şurada da bir çorba kaşığı kekik var arkadaşlar. Şurada da bir çorba kaşığı salçamız var. Bunlar sosunu sosunu beraber yapacak arkadaşlar. Şöyle yer açayım kendime. İki patatesim var arkadaşlar. Onları doğrayacağım. Bir kilo göğüs, tavuk göğsü var. Şurada iki domatesim var. Bir soğanım var. Yeşil biberim var. Kapya biberim kalmamış arkadaşlar. Bir tane de ondan var. Şimdi sosunu yapacağım. Arkadaşlar öncelikle sosumu yapacağım. Ondan sonra şeyleri doğramaya geçeceğim, malzemeleri. Şöyle salçamı koyayım. Salçamın içine şöyle bir yağ akıtayım. Şöyle iki çorba kaşığı yağ akıttım. Şöyle ezelim salçamızı yağına. Baharatlarımızı da koyalım. Kimyon, karabiber, pul biber, toz biberi koydum. Bu da kekik, tuzumuz. Tekrarladım bunu da böyle. Bunları şuraya koyayım. Biraz sulandıralım.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Biz bu te tepsi, tepsi diyoruz arkadaşlar. Patates fırında. Biz köyde öyle alıştık. Biz de öyle gidiyoruz. Ne diyorsunuz ben bilmiyorum ama biz tepsi diyoruz. Patatesle. Her yörenin bir deyişi var. Bazı benim dediklerimi ilk defa gördüm diyenler yazıyor. Her kişinin her yöresine göre tarifi vardır arkadaşlar. Bunda yadırganacak hiçbir şey yok. Her kişinin tarifi bir olamaz. Ayrı olur. Bunu da burada belirteyim. Bazı benim yaptıklarıma ilk defa görüyor diyenler var. Her kişinin yöresine ait bir şeyleri olur. Bunda da hiç şey olmaz. Şöyle sulandırdık arkadaşlar. Şunu bir kenara alalım. Öncelikle patatesimizin patatesinden başlayalım. Patatesimi yıkadım arkadaşlar. Şöyle hazırladıydım. Şu şekilde doğruyorum. Yapışıyor birbirine, bırakmıyor. Şu şekilde. Ben bütün arkadaşlarımın değişik değişik yemekleri oluyor arkadaşlar. Biz öyle kesinlikle yazmıyoruz. Her kişinin elinden çıkan eline yakışır. Her kişinin damak zevki ayrıdır. Öyle değil mi arkadaşlar? Her yörenin bir soğan doğraması olur. <clears throat> Bizim bilmediklerimizi de ben arkadaşlarımın şeylerinden deniyorum, yapıyorum. İlla ki kendi yöremizin yemeklerine de gerek yok ya. Değişik değişik görmediklerimizi, bilmediklerimizi de öğreniyoruz. Böyle bu şekilde doğradım arkadaşlar patatesimi.
Şimdi tavuğumu göğsü şöyle parçalayayım. Böyle büyük. Şu şekilde. Pardon arkadaşlar. Şimdi de biberlerimden şöyle şöyle böleceğim arkadaşlar. Ben bunun yemeğine bayılıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Kapya biberlerim doğranmış. Soğanlarımı da ay elimle keserim de şöyle yapacağım. Ufak yapmıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Domatesimizi de şöyle halka halka yapıyoruz. Doğrama işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şurayı bir temizleyeyim.
Şimdi arkadaşlar sosumuzu tepsinin dibine şöyle bir dökelim biraz. Şöyle dağıtalım. Şimdi bu sosumuzu şöyle bir bölelim. Patatesimizi sosun içine bulayacağız arkadaşlar. Şöyle. Ha, ben yemek yapıyorum. İşin mi vardı? Şaban. Şöyle tepsiye döşüyoruz. Görükmüyor herhalde arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Görüksün. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerçekten bak. Bilmeyen denesin. Bilen vardır ama bazı yörelerin şeylerini biz de bilmiyoruz. Böyle döşüyoruz arkadaşlar. Şimdi de tavuğumuzu yine aynı şekilde sosuna buluşturacağız. Şöyle içine atıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Şimdi arkadaşlar aynı şekilde biberine soğanımızı da aynı şekilde yapacağız şöyle. Hepsi de sosta buluyoruz. Şu şekilde arkadaşlar üzerine. Şimdi birkaç tane de biber böyle yapacağım. Sosumuz tam yeterli geldi. Gel gel. Çekiyorum ama gel.
Bunu şimdi niye çektin dolmadan şarjı bunu?
Şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle yine sossuz biberlerimizi birkaç tane koyacağım. Şunlar da kapya biberi. Kapya biberi mazmış arkadaşlar. Şu da domatesim. Böyle aralarına yerleştirdim.
Şimdi sosumuz ziyan olmasın. Şöyle suyuna ilave edelim. Arkadaşlar şimdi yemeğim hazır. Te-, şeye fırına vereceğim. Şu ıslatmış olduğum yağlı kağıdı üzerine şöyle kapatalım. Yanmasını, sıçramasını önlüyor arkadaşlar bu. Şu şekilde fırına veriyoruz. iki yüz yirmi beş derecede fırınım yandı önceden. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar tepsim fırından çıktı. Şöyle göstereyim. Bu kağıt olmasa üzeri şeydir arkadaşlar, kızarır, yanar. Bak kağıt nasıl önlemiş. Şöyle servis yapalım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle servis tabağına alayım. Çok güzel pişmiş. Şu şekil arkadaşlar, yakından da göstereyim. Çok nefis. Arkadaşlar yemeğimiz servise hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten lezzeti acayip lezzetli. Tadına doyulmaz bir lezzet.
Arkadaşlar beğenirseniz beğeni atın, abone olmayı unutmayın. Görüşürük arkadaşlar. Videomu burada sonlandırdım. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar olsun size. Görüşürük arkadaşlar.